İngiltere'deki Cambridge Üniversitesi'nden Bridge Oliver Demery önderliğindeki araştırma ekibi, Dünya'dan 40 ışık yılı uzaktaki 55 Cancri adlı kayalık gezegenin atmosferiyle ilgili yeni bilgilere ulaştı. Dünya'dan 17 kat büyüklüğe kadar ulaşan gezegenler süper dünya olarak sınıflandırılıyor. Dünya'dan yaklaşık 2 kat büyük olan ve kendi yıldızına çok yakın bir yörüngede seyreden gezegenin bir yılı sadece 18 saat. Gezegenin yıldıza bakan kısmı değişmiyor. Bu da 55 Cancri'nin bir yüzünün adeta pişmesine, diğer tarafının ise daha soğuk kalmasına yol açıyor. Spitzer teleskobu ile elde edilen verilere göre gezegenin değişmeyen gündüz tarafında yüzey sıcaklığı 2426 derece, gece tarafının sıcaklığı ise 1126 derece olarak tespit edildi. Bütün gezegenin sıcaklık haritasını çıkaran Spitzer, ısının her yere eşit oranda dağılmadığını belirledi. 55 Cancri'nin kalın bir atmosferi olmadığı, karanlık yüzündeki lav akıntılarının kısmen katılaşmış olduğu, bunu da sıcaklığın eşit dağılmasını engellediği tespit edildi. Lav nehirleri ve magma gölleriyle kaplı. 55 Cancri ile ilgili görüşlerin geliştiğini belirten Brice Oliver Demery, gezegenin sıcak geceleri ve çok daha sıcak gündüzleri var. Aradaki yüksek fark sıcaklık transferinin etkisiz olduğunu gösteriyor. Sadece yıldıza bakan yüzünde bir atmosfer olabilir ya da yüzeydeki lav akıntılarıyla bunu açıklayabiliriz, dedi.